Merhabalar efendim. Öncelikle kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında tavuk şiş yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. 1 kilo tavuğum, 1 su bardağından biraz eksik yoğurdum, çeri domateslerim süslemek için, ızgaralık şişim, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kekiğim, 1 çay kaşığı tuzum ve karıştırma kabım. Öncelikle tavuk şişim için tavuğumu önceden marine etmem gerekiyor. O yüzden karıştırma kabıma sırasıyla doğranmış tavuğumu koyacağım. Baharatımı koyacağım, yağımı, yoğurdumu döküp karıştıracağım. Buzdolabında yarım saat, 1 saat, hatta çok zamanınız varsa daha önceden yaparsanız güzel olur. Bir gün bekletirseniz daha lezzetli olur. Bu şekilde o zaman şimdi tavuklarımı doğramaya başlayabilirim. Tavuğa gelince tavuğu isterseniz ızgaralık tercih edebilirsiniz. İsterseniz bonfile. Izgaralığın tadı daha güzel olduğu için ben ızgaralık tercih ettim. O zaman tavuklarımı doğramaya başlayabilirim. 1 kilo tavuğumu bu şekilde doğradım. Şimdi malzemelerimi tek tek koyup ondan sonra marine edeceğim. Yoğurdumu döktüm. Baharatlarımı söylemiştim. Döküyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ. Ve şimdi karıştırma kabımın içerisinde güzelce karıştıracağım. Daha sonra buzdolabıma atacağım ve yarım saat 45 dakika dinlenmeye bırakacağım. Daha çok dinlendirirseniz daha güzel olur. Tavuklarımı bu şekilde marine ediyorum. Baharatımın eşit bir şekilde dağılması için elimle bu şekilde altını üstüne getiriyorum. Tavuğumu bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi buzdolabıma koyacağım. Tepsimi yağladım. Tavuklarım da marine oldu. Şimdi çöp şişime dizeceğim tek tek. Bu şekilde marine olmuş tavuklarım. Çöp şişime bu şekilde dizdim. Ortasına bir tane çeri domatesi koydum.
Bu şekilde. Hepsini bu şekilde dizeceğim çöp şişe tek tek. Tavuklarımı bu şekilde şişime dizdim. Ortasına çeri domatesimi koydum süslemek bakımından. Bu şekilde güzel bir görüntü oluşturdum. Şimdi önceden ısıtılmış fırınıma 200 dereceye veriyorum. 25-30 dakika pişireceğim. Marine edilmiş tavuklarım bu şekilde. Siz de deneyebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. Patateslerimi doğradım. Şimdi tavuğumun kalan sosunu patatesimle özdeşleştirip tepsime dizeceğim. Bu şekilde harmanlıyorum. Kalan sosumu patatesime yedireceğim. Bu şekilde hem daha az soslu olmuş olur, hem de kalan sosum işe yarıyor. Bu şekilde. Sosumu harmanladım. Şimdi patatesimi tepsime dökeceğim. Şu şekilde sereceğim. Bu şekilde yapıyorum. Patateslerim de bu şekilde hazır. 200 derecede patatesim de tavuğum da pişiyor bu şekilde. Altlı üstlü. 25-30 dakika pişireceğim. Fakat ara ara kontrol edeceğim. Eğer pişmediyse daha fazla pişirebilirsiniz. Fırından fırına fark edebilir çünkü. Bu şekilde. Fırınımın ağzını örtüyorum. Bu şekilde yemeğim pişiyor. Arada alt üst kontrol edebilirsiniz. Pişip pişmediğine bakabilirsiniz. Tavuklarım nefis görünüyor. Domateslerim suyunu çekmiş bu şekilde. Efendim tavuk şişlerimi yaptım. Bu şekilde nar gibi kızardı. Patateslerim de aynı şekilde. Yanına bulgur pilavı yapıp servis ettim. Tam bir iftar menüsü, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Lavaşımızı da kendimiz yapıyoruz. Şebitimizi. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hepinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım. Şimdiden hayırlı Ramazanlar efendim.